Şimdi bunda bazen kafanız karışıyor ama tanımlamaya göre işlem yaparsanız çok rahat bir şekilde çözersiniz. Şimdi tanımımız çok basit. Diyorum ki f eksi x eşittir fx ise fonksiyon çift fonksiyondur. F eksi x eşittir eksi fx ise fonksiyon tek fonksiyondur diyorum. Çok basit. Yani çok şu eksiler falan kafanızı karıştırmasın. X'lerin yerine eksi x yazdığımda fonksiyonun kendisine eşit oluyorsa çift fonksiyondur ama ters işaretlisine eşit oluyorsa fonksiyon tek fonksiyondur diyeceğiz. Çok basit kural. Hemen örneğini gösterelim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Diyor ki mesela aşağıdakilerden hangisi tek fonksiyondur? Güzel bir soru. Konuyu kavrama açısından. Hangisi tek fonksiyondur? Şu alt tarafı sileyim ben bu arada siz soruyu yazarken. Şıkları da yazalım. Fx eşittir x kare artı 4. Fx eşittir 3x artı 2. Şöyle alt alta yazayım. Tek tek inceleyeceğim. Fx eşittir x küp artı x. D şıkkı fx eşittir x kare eksi x. E şıkkı da fx eşittir x küp artı 1 olarak verilmiş. Şimdi bunlardan hangisi tek fonksiyondur? Şimdi bir kere bizim fonksiyonumuz şöyle bir şey değil. Yani tek değilse çifttir veya çift değilse tektir diye bir sonuca varmıyoruz. Tek de olmayabilir, çift de olmayabilir. Bize bunlardan hangisinin tek fonksiyon olduğunu soruyor. Bu önemli bir nüans. Yani mesela siz şıkları incelerken acele edip işte bu çift değil o zaman tektir deyip hemen yanlış şıkkı işaretleyebilirsiniz. Tek tek incelemekte fayda var. Şimdi A şıkkından başlıyorum. Şimdi kuralımız neydi? Önce f eksi x'i bulacağım. F eksi x'i bulmak için A şıkkında x karenin yerine eksi x yazıyorum. Parantez karesi artı 4. Biliyorsunuz çift kuvvetlerde üslü ifadelerden hatırlıyorum. X kare artı 4. Bu ne oldu? X kare artı 4 neydi? Fx'ti. Ben bu fonksiyonun çift fonksiyon olduğunu söyleyebilirim. Neden? F eksi x eşittir fx çıktı. B şıkkına bakalım. F eksi x'i bulacağım yine. X'in yerine eksi x yazdım.
Bu da eksi 3x artı 2. Peki benim neyi bulmam gerekiyordu? Bu eğer eksi fx'e eşitse fonksiyonum tektir. Eksi fx nedir? Eksi fx demek verilen fonksiyonun bakın önüne şöyle bir eksi yazıp tüm ifadeleri eksiyle çarpmak demek. Peki bu ikisi birbirinin aynısı mı? Değil. Yani bu tek fonksiyon da değil, çift de değil. Tek veya çift değil. Az önce söylemeye çalıştığım şey buydu. C şıkkını inceleyelim. F eksi x'i bulacağım. X'in yerine eksi x yazdım. Eksi x'in kübü artı eksi x. Şimdi tek kuvvet olduğu için bu eksi x küp. Bu da eksi x. Peki eksi fx nedir bu fonksiyonda? Buradaki sayıyı, ifadeyi eksiyle çarpmak demektir. Eksi x küp, eksi x. Bunlar eşit mi? Evet eşit. Yani f eksi x eşittir eksi fx oldu. Demek ki bu fonksiyonum tek fonksiyondur. Diğerlerini incelemeyi size bırakıyorum. Sanırım anlaşıldı. Şuradan. Şimdiki konumuz bir fonksiyonun tersi. <clears throat> Yani ters fonksiyon. Ters fonksiyonu ben nasıl gösteriyorum? F üssü eksi 1 şeklinde gösteriyorum. Burada şöyle bir tanımlama yapabilirim. Normalde benim fonksiyonum yani f <coughs> diyelim ki A'dan B'ye tanımlı olsun. Buradaki AB sayı kümeleri. Eğer ben f'in tersini tanımlamak istiyorsam B'den A'ya tanımlıdır diyebilirim. Şunu unutmayacağım, ters fonksiyonda çok kullanacağım bir özellik bu. Şimdi fx eşittir y ise bakın burada x ile y'nin yerini değiştirdiğimde fonksiyonun tersini elde ediyorum. Yani f eksi 1 y eşittir x'tir. Bu çok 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 önemli bir kural. Yani bir fonksiyonun tersini bulmak için bize diyor ki x'in yerine y, y'nin yerine x yazarak fonksiyonun tersini bulabilirsin diyor. Şimdi normalde ben bir fonksiyonda işte fx bir şey tanımlandığında mesela şurada ben burada mesela f3'ü bulmak istersem ne yaparım? X'lerin yerine 3 yazarım değil mi? Ama bana f'in tersinde 3 nedir diye sorarsa o zaman ben bu ifadeyi 3'e eşitlerim. İkisi arasındaki fark bu. Evet, geçelim.
Bu ters fonksiyonu biz bileşke fonksiyonda da çok kullanacağız. O yüzden önemli. İyi kavramak gerekiyor. Ters fonksiyonla ilgili bazı kurallar, yani basit ne diyelim, basit yollar vereceğiz. Ama her format için bunu uygulayamayabiliriz. O yüzden kural olarak yani şunu bilmekte fayda var. Mesela basit bir örneklendirme yapmak istersek, işte A kümesi 0, 1, 2, B kümesi 1, 2, 3 olarak verilmiş. Diyor ki f fonksiyonu A'dan B'ye tanımlı diyor. Bunu vermiş, vermek zorunda zaten. F fonksiyonu da şöyle tanımlamış. 0'dan 3'e, yani 0'ı 3'e götürüyor, 1'i 1'e götürüyor, 2'yi de 2'ye götürüyor. Şimdi burada ben f'nin tersini yazmak istersem oldukça basit. Ne yapacağım? Tam ters yer değiştireceğim. Yani 3'ü 0'a götüreceğim. Yine 1'i 1'e götüreceğim. 2'yi 2'ye götüreceğim. X ve y'lerin yerlerini değiştirerek ters fonksiyonu oluşturabiliriz. Şimdi tabii her zaman ters fonksiyonla ilgili bu kadar her zaman kolay gelmeyebilir sorular. Bakalım ne tarz sorular gelecek. Şimdi tabii sizden dönüt alamadığım için anladınız diye düşünüyorum. Anlamadığınız yerleri not edin. Dediğim gibi bir dahaki derste tekrar üstünden geçebiliriz. Mesela bir fonksiyonun tersini nasıl bulurum? Onunla ilgili bir örnek var. Ona bakalım. Fx eşittir 3x eksi 5 ise f'nin tersini bulunuz diyor bize. Şimdi bununla ilgili basit bir yol da göstereceğim ama önce genel olarak kuralı bir anlayalım ne yapmamız gerektiğini. Biz demiştik ki bir fonksiyonun tersini bulmak için x'in yerine y, y'nin yerine x yazarız demiştik. Onu yapacağız. Y dediğim şey fx, bakın. Aslında bu y. Değil mi? Benim yapacağım şey şu. Bunun yerine x, bunun yerine y yazacağım ve y'yi yalnız bırakacağım. X eşittir 3y eksi 5 oldu. Eksi 5'i karşıya attım artı 5 olarak. Y'yi yalnız bırakmak için ne yapıyorum? Her iki tarafı 3'e böleceğim. Y dediğim şey artık benim fonksiyonun tersi oldu. Yani f'in tersi x eşittir. Artık şurada x'e bağlı olarak x artı 5 bölü 3 şeklinde ifade edebiliyorum. Peki bunun basit kuralı ne? Not.
İki tür gösterim var. Yani iki şekilde verilirse fonksiyon bize basit yoldan tersini bulabiliriz. Şu şekilde. Fx eşittir ax artı b şeklinde, yani doğrusal fonksiyon ise bu. Bunun tersini ben basit olarak şöyle buluyorum. Bakın dikkatli izleyin. Şimdi buradaki x'in katsayısını kapatıyorum. Ve ortadaki işaret eğer artıysa eksi yapıyorum, eksi ise artı yapıyorum. Burada artı olarak verilmiş. X eksi b. Buradaki kapattığım katsayı olan a'yı da paydaya yazıyorum. Hemen örnek. Aslında burada hemen bakabiliriz mesela. Kapattım ortayı. Ne oldu? Eksiyi artı yaptım. X artı 5 bölü 3. Bakın hemen birkaç saniyede bulabiliyorum. İsterseniz farklı bir örnek daha verelim. Mesela size kafanızı karıştırmak için fonksiyonu şu şekilde verebilir. 5 eksi x diyebilir mesela. Bakın. Burada benim önce bunu şuradaki formata dönüştürmem gerekiyor. Yani x'in başta olması gerekiyor. Fx eşittir. Ben bunu nasıl yazarım? Eksi x artı 5 şeklinde yazarım aslında. Ve bunun tersini bulmak için de ne yaparım? Bu katsayı olan eksi 1'i kapattım. Ortadaki artıyı değiştirdim. Bölü eksi 1 dedim. Bakın bu da çok karıştırılan bir konu. Bir sayıyı, yani bir ifadeyi eksiye bölüyorsanız bütün ifadeleri eksiyle çarpmanız gerekir. Yani bu neye eşit? Eksi x artı 5'e eşit olarak yazabiliriz. Bu birincisi, not 1. Bir de bunun farklı bir şekli daha var. Not 2. Şu şekilde verilirse fonksiyon bize ax artı b bölü cx artı d şeklinde verildiğinde ben f'in tersini bulmak istersem yine basit bir yöntemim var. Buradaki x'in katsayısı olan a ile aşağıdaki sabit terim yani d'yi hem yer hem işaret değiştiriyorum. Nasıl olacak? Buradaki d'yi buraya eksi d olarak taşıyacağım. Yanındaki x duruyor. Artı b de duruyor. Bölü cx duruyor. A'yı aşağıya eksi a olarak getiriyorum. Bakalım ne demek istiyoruz. Bununla ilgili birkaç tane örnek yapacağım. Çünkü farklı şekillerde verilebilir. Kafanız karışabilir. Hızlı gidiyorsam oradan beni uyarın. Asistanlarım <laughs> söyler diyor. <laughs> Evet. Şimdi örneklere geçecektik. Bakalım. Örnekler. Bir diyelim. Birincisi şu olsun.
3x eksi 5 bölü eksi 2x eksi 7 olsun mesela. İkincisi, birkaç tane yazalım. Hemen hızlı hızlı terslerini yazarız. Mesela şu şekilde verilmiş olsun. 6x bölü ne olsun? X artı 9 olsun. Bu ikisini bir yapalım. Birkaç tane daha örnek yapacağım. Şimdi dedik ki hemen şu ikisinin hem yerini hem işaretini değiştiriyorum. Nasıl yazacağım f'in tersini? Eksi 7'yi yukarıya artı 7 olarak taşıdım. X yanında eksi 5 bölü eksi 2x aynen duruyor. 3'ü aşağıya eksi 3 olarak taşıdım. Şimdi burada sabit terim yok. Burada olmayan terimin yerine 0 yazıyorum. Burada çok bir şey ifade etmiyor ama başka bir soruda ifade edebilir. Şimdi şu ikisinin hem yerini hem işaretini değiştireceğim. Yani f'in tersi şöyle olacak. Eksi 9x artı 0 yazmama gerek yok. X eksi 6 olarak aşağıya indi. Hemen bir tane daha örnek yazıyorum. Şu şekilde. Mesela yukarıda sadece sabit terim olsun. 5 bölü 2x artı 6 olsun mesela. Tersini nasıl alacağım? Burada olmayan ifade nedir? X'li ifade nerede olması gerekiyor? Baş tarafta. O zaman şuraya bir 0x ekliyorum bakın. Dolayısıyla buradaki 0 ile 6'yı yer ve işaret değiştirmem gerekiyor. F'in tersi ne olacak o zaman? 6'yı yukarıya eksi 6x olarak taşıdım. Artı 5 bölü 2x 0'ı buraya taşıdığım için artı 0 diye yazmama gerek yok. Bölü 2x olarak bırakıyorum. Zannedersem mantığını kavradık. Olmayan terimin yerine 0x ya da 0 ekliyorum. X'li terim yoksa 0x, sabit terim yoksa 0 ekleyerek işi çözüyorum. Tabi dediğimiz gibi bu sadece kesirli ve doğrusal fonksiyonlar için geçerli. Basit yöntemler not 1 ve not 2. Bunun dışında özellikle üslü ifadeler verildiğinde mecburen x'in yerine y, y'nin yerine x yazma kuralını uygulayarak fonksiyonun tersini bulmamız gerekecek. Bir örnek daha yapıyorum. Farklı bir örnek ters fonksiyonla alakalı. Bugün ters fonksiyonları vereceğim. Konuyu bitireceğim. Başka bir konunun yarım kalmasını istemiyorum. Daha sonra zannedersem bileşke fonksiyon gelecek. Fx'i vermemiş bize. F 2x artı 3'ü vermiş. Eşittir 4x Artı 5 diyor. Buna göre f'in tersi nedir diye soruyor. Şimdi burada mantık olarak önce benim neyi bulmam lazım? Fx'i bulmam lazım. Fx'i nasıl bulurum? Şurada 2x artı 3'ün yerine ben ne yazarsam fx olur. Yani şurayı x yapmak istiyorum değil mi? Yani 2x artı 3 eşittir şöyle x diyelim karışmasın. Bunu x'e dönüştürmek istiyorum. Şuradaki x'i yalnız bırakacağım. Aslında burada ben bir ters alıyorum ama onu da yapabiliriz. Veya direkt buradan devam edebiliriz. Artı 3'ü karşıya atalım. Her iki tarafı 2'ye bölelim. Yani bakın şuradaki x'in yerine tersi olan x eksi 3 bölü 2'yi yazarsam ben fx'e ulaşırım. Tabi burada yazıyorsam eğer karşı tarafta da yazmalıyım ki işlem değişmesin. Buradan x'in yerine x eksi 3 bölü 2 yazdığımda bakın 2 çarpı x eksi 3 bölü 2 artı 3 dediğimde şu ikiler gitti. Eksi 3 ile artı 3 birbirini götürdü. Sadece x kaldı parantezin içinde. Eşittir diyorum. 4 çarpı şimdi şuradaki x'in yerine de yine x eksi 3 bölü 2'yi yazıyorum. Artı 5. Önce çarpma işleminde öncelik olduğu için sadeleştirdim. 2'yi dağıtıyorum içeriye. Artı 5. Buradan fx eşittir 2x eksi 1 sonucunu buluyorum. Benden istediği neydi? Fonksiyonun tersi nedirdi? Tersini de pratik yoldan bulabilirim artık. Kapattım bunu. İşaretini değiştirdim. Bölü 2 dedim ve sonucu buldum. Her zaman bana tersini sormayabilir. Tersindeki bir değeri sorarsa o zaman işim daha kolay. Hemen onunla ilgili de bir soru çözeceğim. Bunu yazdıysanız geçiyorum. Soruyu silelim. Anlaşılıyor mu çocuklar? Bir sıkıntı var mı? Oradan sıkıntı varsa yazın lütfen. Bazen ben hızlı giderim biliyorsunuz. Evet. Şöyle bir örnek. Çok göz korkutucu ama çok kolay bir örnek. Böyle bir fonksiyon. Ne eşitmiş? X artı 3 bölü x eksi 3 eşitmiş. Evet, şimdi bakalım. Siz soruyu yazarken ben şurayı sileyim biraz daha.
Benden istediği fonksiyonun tersi değil, tersindeki 2 değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi bana eğer burada tersini sormasaydı, f2 kaçtır deseydi, ben ne yapardım? Bu parantezin içini 2'ye eşitlerdim. X'e kaç yazmam gerektiğini bulurdum. Burada yerine yazardım. Bana tersindeki 2 kaçtır dediği için yapacağım şey bu sefer tam ters tarafta. Yani şu kısmı 2'ye eşitleyeceğim. Kaç bulduysam buradaki x'in yerine yazacağım. Bu kadar basit. Yani x artı 3 bölü x eksi 3 eşittir 2 yazdım. Bakın. Buradan x'i bulalım. Nasıl bulacağım? İçler dışlar yapıyorum. X artı 3 eşittir 2x eksi 6'dan. X'i bu tarafa eksi olarak attım. Eksi 6'yı da artı olarak attım. X eşittir 9. X'in yerine 9 yazacağım. Ama nerede? Burada. O zaman f'in tersinde 2 eşittir diyorum. 9 yazdım. 2 çarpı 9 eksi 13 bölü 4 eksi 9 dedim. Ne gelir buradan? 18 eksi 13'ten 5 bölü eksi 5, o da eşittir eksi 1 olarak sonucu buluyorum. Güzel. Güzel bir soruydu konuyu kavrama açısından. Umarım anlamışsınızdır. Güzel bir soru daha çözeceğim. Ters fonksiyonla alakalı. Bunu siliyorum. Evet, şöyle bir soru. Fonksiyon tanımlanmış. Bakın bu tanımlamalar çok önemli. Tanım kümeleri, değer kümeleri. Bunlara çok dikkat edeceğiz. 1 virgül sonsuzdan 5 virgül sonsuza tanımlanmış. Yani kümenin tanım aralığı 1 ile sonsuz arasında, 1'den artı sonsuza kadar. Değer aralığı aldığı değerler de 5'ten sonsuza kadar olacak. Buna dikkat edeceğim. Fonksiyon verilmiş. Olduğuna göre f'in tersinde 11 kaçtır diye soruyor. Evet.
Şimdi benim öncelikle ne yapmam lazım? Burada fonksiyonu vermiş, tersindeki 11 değerini soruyor. Değil mi? Önce ben neyi bulmalıyım? X'in yerine kaç yazacağımı bulmalıyım. Yani şöyle, burada x kare artı 3x artı 1'i kaça eşitlemeliyim? 11'e eşitlemeliyim. Değil mi? Bakalım ne gelecek? 11'i karşıya attım eksi olarak. Eksi 10 oldu. Şimdi burada çarpanlara ayırma yöntemi var. Son teriminden yararlanarak. Onun çarpanlarına bakıyorum. Çarptığımda eksi 10'u verecek. Topladığımda artı 3'ü. 5 ile 2 olmalı. Yalnız eksi olabilmesi için burası eksi 2 olacak. Neden? Topladığımda artı 3'ü verecek. Ben bunu nasıl yazıyordum? X artı 5, x eksi 2 eşittir 0. Eşit olabilmesi için buradan x ya eksi 5 olacak ya da x kaç olacak? 2 olacak. Şimdi benim burada eksi 5'i mi kullanacağım, artı 2'yi mi kullanacağımı karar vermem lazım. Neye bakacağım? Direkt tanım aralığına bakıyorum. Benim tanım aralığım hangisiydi? 1 virgül sonsuz. Şu. X'in bu aralıkta olması gerekiyor. Yani x elemanıdır. 1 virgül sonsuz aralığı olması gerekiyor. Eksi 5 bu aralığa girmediği için o zaman benim cevabım ne olacak? Eksi 5 değil, artı 2 olacak. Evet. Yani burada şu verilen küme tanım ve değer aralığı önem arz ediyor bu soruda. Devam edelim bir örnek daha. Şöyle bir soru vermiş. Yine doğrusal fonksiyonla ilişkili hem de ters fonksiyonla ilişkili güzel bir soru. Doğrusal bir fonksiyon demiş. Bunu vermiş bize. F'in tersinde 13 1'e eşit. F'in tersinde eksi 5 eksi 2'ye eşitmiş. Buna göre F5 kaçtır diye soruyor. Şimdi doğrusal fonksiyon neydi? Önce onu bir hatırlayalım yine. Dersin en başında anlatmıştık. Neydi? Ax artı b şeklindeki fonksiyondu. Yani Fx eşittir ax artı b şeklinde bir fonksiyonmuş. Doğrusal fonksiyonmuş f fonksiyonu. Bana f'in tersini vermiş. Şimdi bakın çok basit bir kural. Ne demiştik? Bu ikisinin yeri değiştiğinde, şunu bir hatırlatalım. Bir fonksiyonun tersinin tersi nedir? Kendisidir. Dolayısıyla ben burada bunun da tersini alırsam kendisine ulaşırım. Nasıl alırım? Şu ikisinin yerini değiştirdiğimde fonksiyonun kendisine ulaşırım. Yani f1 şuraya yazalım. Eşittir 13. Bakın tersi kalktı. Aynı şekilde şunun ikisinin yerini değiştirirsem tersinin tersi geleceği için kalkacak. Yani f eksi 2 eşittir eksi 5. Bu bilgiler ışığında doğrusal fonksiyonun yardımıyla artık soruyu çözebilirim. Yani burada ters fonksiyonla alakalı olan kısım sadece burasıydı. Devam edelim. F1 13 olduğuna göre x'in yerine 1 yazdığımda yani a artı b kaça eşitmiş? 13'e. X'in yerine eksi 2 yazdığımda eksi 2a artı b eşitmiş eksi 5'e. Ne yapıyorum? Yok etme yöntemini kullanacağım. Şuraya eksiyle çarptığımda eksi b artı b birbirini götürdü. Eksi a, eksi 2a, eksi 3a yaptı. Eksi 13, eksi 5 daha, eksi 18 yaptı. Her iki tarafı eksi 3'e bölersem a'yı 6 olarak buluyorum. A artı b toplamı 13 olduğuna göre b eşittir 7 diyorum. Fx fonksiyonunu oluşturacağım. Ax artı b idi. Yani 6x artı 7. Benden istediği f5 değeri kaçtır? X'lerin yerine 5 yazıyorum. 6 çarpı 5 artı 7'den sonucu 37 olarak buluyorum. Evet. Son bir soru çözeceğim. Dersi bitireceğim. Şunu çözelim. Soru şu şekilde. 2 virgül sonsuzdan 1 virgül sonsuza tanımlı. Fx fonksiyonu x kare eksi 4x artı 5 olarak verilmiş. Buna göre f'in tersi nedir diye soruyor. Evet, güzel bir soru. Bu soruyu ben verdiğim not 1 ve not 2 yardımıyla çözemem. Size söylemeye çalıştığım şey buydu. Yani o kural, evet güzel bir kural, işimizi kolaylaştırıyor. Birkaç saniyede hemen tersini bulabiliyoruz ama böyle bir fonksiyonda o kural işime yaramaz. Mecburen bildiğimiz yöntemi uygulayacağız. Neydi bildiğimiz yöntem? X'lerin yerine y, y'lerin yerine x yazacağım. Burada tam kare ifadeler ön plana çıkacak. Ona dikkat edeceğim. Şimdi fx dediğim şey y idi. Yani y eşittir x kare eksi 4x artı 5. Ne yapıyorum? Y'nin yerine x yazıyorum. X'lerin yerine de y yazacağım.
Y'yi yalnız bırakmak istiyorum. Bunun için önce şu artı 5'ten kurtulmalıyım. Karşıya attım eksi olarak. Şurada y kare eksi 4y. Ben bu şekilde çok fazla bir işlem yapamam. Bunu düzenlemem gerekiyor. Bir tam sayının, bir ifadenin karesi, yani a artı b veya a eksi b'nin karesi şekline dönüştürmeliyim. Ben diyorum ki şurada 4y geldiğine göre bunu y eksi 2'nin karesi olarak bir düşüneyim diyorum. Bakın y eksi 2'nin karesini aşağıda açacağım. Neye eşit bu? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Şimdi ben y kare eksi 4y'yi elde ettim. Bana bu kadarı yetiyor. Ama burada bir artı 4 fazlalığım var, değil mi? Bu artı 4'ten kurtulmak için ne yapmam lazım? Buraya bir eksi 4 eklemem gerekiyor. Bu eksi 4'ü de ne yapacağım? Karşı tarafa artı 4 olarak atacağım. 5'in yanına. Eksi 5 artı 4 x eksi 1 oldu. Karesi. Bundan sonrasında y'ye ulaşmak kolay. Her iki tarafın karekökünü alıyorum. Şunlar gitsin diye. Kök x eksi 1 eşittir y eksi 2. Eksi 2'yi de karşıya attığımda y artık yalnız olarak kalmış oluyor. Bu da benden istenen f fonksiyonunun tersi olacak. Evet.